Bir tanem.
Ay.
Bavulda ince bulguru vardı abi. Ben sonra
Ne?
Neyin bulguru?
giyecek bir şey hatırlamıyorum.
Allah aşkına baba baba.
Kim o?
Bülent Hanım.
Ne ince bulgur be?
Al işte al. Sen bulgur çok kıymetli değil mi altına?
Oo!
Ha bir de şey duydum ben. Senin ocak varmış ocak.
Evet.
İnanmıyorum.
Tabii o 33 kilo onun içinmiş.
Hayır.
Oo, bu fazla bagaj paraları 12 bin dolar 12.
Şey tüp.
Tüp!
Ay.
Ah bu firmayı batırdın sen.
Ocak tüpü tüp.
Değil.
Yani o tüp taşınır mı? Ondan sonra uçağı patlatacaksın sen.
İnanmıyorum. <laughs>
Hepimiz
Hayat.
Ne yaptın sen?
paramparça olacağız. Patır kütür.
Hay, hay pervane vardı fırıldak şey vantilatör.
Allah'ım. Bir dakika onu
Fırıldakla onun ne alakası var Safiye?
Ondan sonra küçük bir tane kahve pişirmek için 3 tane makine aldım alet.
Ay.
Safiyeciğim bak room servisi çevireceksin, kahvenin eline gelecek aşkım.
Allah'ım. Allah'ım Allah'ım bunları ilk defa duyuyorum.
Hayır, Türk kahvesi bilmiyorlar.
Klasınla böyle yaşa ne güzel.
Hay Türk kahvesi.
Allah'ım.
Ya boş ver Türk kahvesini sen, Türk kahvesini.
Ay herkes Türk.
Canım arkadaşım ne yaptın sen?
Türk de bir şey dedim ki hani aşağıda dil yok, diş yok, bir şey yok.
Ne dil yok, diş yok.
İngilizce var. İngilizce ondan dedim belki içeride bir şey.
Sen gayet güzel anlatıyorsun.
Ondan ne bileyim ben bir şeyler yaparım da.
Ah canım benim.
518 dedim. Ondan sonra bu da 18. Manyak mısın ayol dedim. 18'e gidecek bu sefer. <laughs> Baktım ki söyleyemiyor. Aa hiç dedim kalkamam. Aç oradan dolaptan suyunu ne içeceksen iç.
Oda number. Ay odanın numarası neydi?
O da number mı?
Oda number'a isteyeceğiz buraya.
Evet.
Odanın neydi numarası?
518.
Ne?
518.
518. Gülme, gülme, adam da gülüyor.
Kız 10 demedim.
Hayret bir şey. Aa.
518.
1 8.
Ya 18 olur mu 18'e gider sonra?
Nereye? Ne?
5'ı da koy başına.
5 5 5
5. Faik diyecek. 5 1 8.
5 5 8.
Kapat şunu be. Zikri.
O da dedi ki unuttun mu? Safoş, Sophie der bana biliyor. Sophie ne var? Bana dedi bir şey portakal suyu ister misin? Ona ben de dil yok diş yok ben nasıl isteyeceğim dedim. <laughs> Gecenin dedim işte herkes yattı, yönetmenler yattı, asistanlar yattı, onlar yattı.
Saat 1'di.
Tabii tabii bir.
Uyandırsaydın beni bebeğim.
<clears throat> Sen mi? Ha, iyi ben anlatacağım sana, dur anlatayım.
Evet. Hı, peki anlat.
Kalktım telefonu aldım. Bu birincisi. Sonraki ayrı tabii. Dedim ki oda numarası 111'di değil mi Bülent Hanımcığım?
518.
Hayır o başka o.
Ha o şeydeki 500.
Başka.
Ha, 11.
1 1 1 1. Ne demem lazım? 1 1 1 1. Yes.
1 1 dedi. Safiye 11'e gidecek bu sefer de diyorum.
Ne isteyeceğiz?
Gitmiştir de.
Bu sefer de vanlar uzadı.
Oh my God.
Van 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 van.
Kilometrelerce van van.
Allah'ım Allah'ım Safiye.
Ondan sonra ne isteyeceksin dedi bana.
Kimin kapısı çalındı acaba gece yarısı?
Neyse salt. One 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 salt. Yes. One. Yani tamam okey. Salt bir tane demek isteyeceğim.
Ha, yemek gelmiş, onlar da tuzu getirmemişler. Ay şuradan dedim bir tuz söyleyiver.
Oo.
Ben yine böyle oturuyorum. Onun köşe yastığı gibi.
Estağfurullah.
Buna dedim ki kız bir şey tuz getirmem. Ne biçim insan bunlar ya falan diye durmadan söyleniyorum. Salt dersin dedim. Böyle yapmaya başladı. Bu yemek böyle yapıyor.
Kafayı yiyeceğim.
Dilini de öyle ha.
<laughs>
Tut tut böyle yapıyorum. Yapıyorum.
Tabii.
Allah'ım.
No, biz steak
Ay.
Anladı mı adam?
yiyeceğiz.
Anladın?
Anladı. Sonunda anladı.
Anladı, onu anladı. Böyle yaptı. Yapınca, aa, yes yes madam dedi.
Ah yazık.
Ağzım kurudu. Ne içersiniz çocuklar, kusura bakmayın. Ben iyi
Evet.
Vallahi
bir ev sahibesi
Ay
evet ya.
falan değilim.
anlatmaktan.
Hiçbir
Yani bir şey içelim
Nereye Burcu?
halta yaramam.
ne?
Hiç sahneye çıkacağım, orada okuyacağım.
Burcu.
İndikten sonra beni adam yerine koymayın. Hiç beceremem öyle insan ağırlamayı falan.
Hadi ya.
Hak söyle.
Aa, yo çok iyi biliyorsunuz.
Kusura bakmayın. Söyle de.
Her zaman ağırlandık sizin odanızda.
Ay.
Estağfurullah.
Söyleyeyim mi? Ne isteyeyim?
Söyle bebeğim. Ne isteyeceğim
Ne
Dur o zaman.
biliyor musun?
içeceksin?
İstakoz iste. Ondan sonra şey iste, bir dakika.
Shrimp cocktail.
Çin pilavı içinde karides olacak.
Aa, ya bunları ben nasıl söyleyeyim? Ben İngilizce bilmiyorum. Gel seninle beraber söyleyelim. Çok da İngilizcem var da nasıl söyleyeceğim? Allah Allah, kötekten beter tabii oradan bir şey istemek. Telefonu açıp da yani. Nerede hani bakayım?
Lobster, big lobster de. One lobster de. Bigger, big big de.
Alo.
Ha.
Hello. How are you?
Sana ne adamın nasıl olduğundan ya? Koynuna mı alacaksın? Bırak adam nasılsa nasıl.
Ay ay. İşte böyle bir yarım yamalak bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ha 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 başladı gene gülmelere. Ne istiyorsun?
Lobster.
Lobster. Bak.
Lobster and Chinese rice.
China. Evet.
Big shrimps içinde olacaktı.
Evet.
Big, big shrimps.
Beach. Beach.
Big,
Ne?
Shrimp.
big shrimps.
Beach, big shrimps.
Yes.
Ne demek o ya?
Shrimp.
Yani büyük karides
Allah Allah.
Evet.
istiyoruz içinde de.
Büyük kardeş mi? Jumbo kardeşim, jumbo istiyorum. Bunlar böyle artık abarttı iyicene.
Hiç
Aa,
Bunları o anlıyor tabii, bu son söyledik.
abartmıyoruz, normal ya. İngilizcesi öyle söyleniyor.
öğrenmiş 4 kelime, 5 kelime. Oh my God, oh my God. Efendim daha I love you, daha ya ne bileyim ya 4-5 kelime başka yok.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.